Dediklerine göre iki yüz lira fiyatı bulunan bu cihaz arabaya yasal egzoz yapıyormuş. Ben de bugün bunu deniyorum. Bu bir O B D cihazı. O B D cihazı aracın beynine bağlanarak motor ve sensör verilerini okuyan bir cihazdır. Şimdi gelin size bu cihazın araca nasıl bağlandığını göstereyim. Benim aracımda direksiyonun altında sigorta kutusunun bulunduğu yerde O B D portum mevcut. Bu porta O B D cihazımı takıyorum. Gördüğünüz gibi takar takmaz ışıklarımız yanmaya başladı. Öncelikle Google Play veya App Store'dan RevHeads adlı uygulamayı indiriyoruz. Ardından indirdiğimiz uygulamayı açıp taktığımız O B D cihazı ile telefonumuzu Wi-Fi veya Bluetooth aracılığıyla bağlıyoruz. Ana menüde birçok araç var. Buradan istediğimiz araç modelini seçip Drive'a basıyoruz. Nissan üç yüz elli Z'yi seçtim ve sonuç. Aston Martin ise böyle.
Pazar değil.
Ürün bence başarılı. Siz de denemek isterseniz eğer biyografimdeki linkten ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.